Merhaba arkadaşlar. Bugün
Biz bugün okula geç kalacağız.
Şaka yaptın değil mi?
Hayır. Gerçekten okula geç kalacağız.
<laughs> Ya dur, ben söyleyeyim mi?
Evet.
Bugün ZBK yapacağız. Şimdi bugün ZBK yapacağız.
Yani zile basıp kaçma.
Evet, çok doğru duydunuz.
Dedem
Ya dur dur.
Zillere basalım. Onlar hangi kattaydı?
21.
21 koş.
21. Koş koş koş. 21'e basacağız.
Gel gel buraya buraya.
Ayşe sen bas, ben seni oradan çekiyorum. Tamam. Dur, adam var. Ayşem adam var. Tamam. Koş. Oha. Oha.
Araba geliyor.
Oha bastı. Bastı. Oha.
Şimdi deden çıkacak.
Oha.
Şimdi babaannemle dedem bir çıksın.
Oha. Bak. Orada.
Gel.
Dur. Oha.
Gel Ayşe.
Oha.
Bastın mı?
Bastık. Bastık. Dur. Başka neresi? Başka? Biz bulak, değil mi? Biz bulak.
Ne bu?
Bir ev.
ZBS.
ZBS.
ZBS ne ya?
Zile basıp kaçma.
Ama şaka.
Pardon, ZBK.
Ama şakadan. Kimse söyleme, şakadan. Şimdi ben basacağım.
Çok bağırıyorsun o yüzden herkes size bakıyor. Madem bir iş yapıyoruz, bağırma.
Şimdi biz yapacağız. Biz yapacağız. Ben yapacağım yani. Evet. Ayşe biz tekrar yapalım mı? Nereye yapalım?
Bilmiyorum.
Buraya yapak mı? Olmaz. Oranın da zilleri varmış. Yaşadık mı? Ayşem dur. Başkalarına.
Çok konuşuyorsun. Az konuşun, yürüyün.
Başkalarına yapalım mı?
Yeter.
Yok hayır. Yok hayır, video bunu.
Yeter, başka şeyler daha yaparız.
Bak yoruluyorsunuz.
Yok Ayşem. Bu bizim.
Alo. Ay benim buradaki Evet.
Vallahi benim videom.
Yoruluyorsun. Sen yürüyüp hem konuştuğunuz için yoruluyorsun.
Dur.
Sakin sakin yürüyün. Az konuşun.
Evet. Evet. Şimdi sen Ayşem dur. Bir tane daha bulalım, ondan sonra şey yapalım. Mola. Mola. Yani Ayşem dur. Ben bir tane bulayım. Ben sana haber veririm. Bir tane bulayım ben. Aha burası. O. Ayşem gökdelen deseniz daha doğru. Gökdelen dersen daha doğru. Bir katta 4 daire var.
1, 2, 3, 4, 5.
Ayşem.
5 kat.
5 kat toplamda 20 daire eder. Ama 4 daire varsa.
5 daire varsa?
5. Hiç düşünmedim.
5 daire varsa 5 kattan kaç ediyor?
Ayşem. Ayşem.
5 kere 5?
Oha. 5 kere 5.
25. 5, 25 daire.
O 5 kere 5 kaçtı ya?
25.
25. 25 daire. Dur. Ayşem. Zaman kaybettik. Neyse Ayşem biz kendi...
Hangisini olsun?
Şuraya. Şuraya basak.
Aa, elektrik yok.
Ama orada da patron. Ama orada da insanlar var, bizi görürler. Orada da varmış.
Elektrikler yok. Boşuna basıyorsun.
Evet. Arkadaşlar elektrikler yok. Arkadaşlar bu arada elektrikler yok. Yani gerçekten basabiliriz. Ayşem tamam, hazır mısın? Hazır mısın? Ayşem hangisi?
2 Ağustos'a kaç gün var?
Hangisi?
Bugün 12'si
12 Temmuz. Babamın doğum günü.
20 gün falan. Kenara gel halacığım, araba geliyor.
Tamam. Ayşem. Ayşem zaman kaybettik. Hemen bir gerek. Ayşem dur. Mola verelim, ondan sonra basalım değil mi?
Anneannenlerde basınca zil no falan gir diyor muydu?
Geri edebiliriz. Evet.
Demiyor mu?
21 oldu.
Hani 21'e basabiliriz mi zile astık?
21'e bastık.
Ha, elektrik var o zaman.
Bastık. Evet. Ama Ayşem ben buldum. Ama hukukiye basmayacağız.
Gel.
Ben buldum valla. Ama dur. Mola saatindeyiz Ayşem. Mola saatindeyiz değil mi? Arkadaşlar bu anda sohbet edelim. Çünkü bir 9. dakikada da 9. dakikada bir 9. dakikaya kadar sohbet muhabbet edelim. Ondan sonra tekrar yaparız.
Çekiyor musun sen hala?
Evet. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı okudum. Alon.tr yani o abime çok teşekkür ederiz.
Koş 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 koş.
Koş koş. Aynen dur dur dur.
Geçsene hala.
Tamam. Tamam asansöre giriyoruz. <laughs> Asansöre giriyoruz.
Evet.
Dur burada videoyu durdurmam lazım. Şimdi 1, 1, 2, 3.
Önden çıktım. Çık rüzgar sola.
Evet. Evet. Devam ediyoruz. Ayşe devam edelim. Ayşe dur. Sohbete devam edelim. Ondan sonra basalım. Çünkü daha çok var. Değil mi? Video herhalde bir yarım saat olacak. Yeah. Yeah. Yeah.
Ayşem dur. Ayşem bir bina bulana kadar sohbet edelim değil mi? Evet. Alon.tr bir gönderme yorum yazmış. Çok teşekkür ederiz. Aa, para verek mi? Ne? Hiç para toplamamış. Merdivenlerden insek mi? Evet. Aa, ben de basayım. Ben de basayım dur. Dans edeceğim. <laughs> Alperen. Ay. Alperen diyorum sana. Ayşem. Şu uzakta bir tane var. Uzakta bir tane var. Ta sitenin sonunda var. Bir. Ayşem geldi. Ayşem geldi bu arada. Senin yüzünü çekeyim mi?
Kenara gel halacığım. Çıkanlar geçsin.
Bir kişi mi? Girek. Dur, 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 dur. Ben basılı tutayım.
Gel halam.
Ya dur.
Halam gel aşkım gel.
Oh. Oh, korktum.
Ne kokuyor?
Korkuyorum.
Niye dönüyor?
Benim asansör fobim var.
Ne fobin var?
Asansör fobi.
Biraz Alperen'e benzedin yani. <laughs>
Evet. Sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor.
Sallanıyor. Sallan.
Taş gibi olmuş saçların ha.
Erol Taş. <laughs> 10 kişi 1, 2, 3, 4, 5. Bir 5 kişi.
Çok konuşuyorsun, çok zıplıyorsun, terletiyorsun kendini.
Evet. Bekçiler var. Akşam bekçilere yakalanmadan yapalım bunu. Çünkü ileride bekçi var. Aha. Ben bir tane buldum galiba.
Ne? Ne o?
Bir katta 4 daire var. <laughs> Tam bize göre. Ama başka bizi...
Zillere basmıyor.
Evet. Ama videonun amacı öyle. Zaten elektrikler yok çoğu yerde.
Burada var ama.
Evet ama orada...
Bugün var ya. Bir döverler, bir döverler.
Aa.
Aman aman.
Bugün zile basıp kalkacağız ama şakadan. Ama tam video sayılmayacak ama. <laughs> Ayşem ben bir tane bulayım tamam mı? Bir tane bulurum. Ama karşıda var ama.
Biz sana yeni mayolar almışız ya, sarı çiçekli falan.
Ayşem
Kırmızı.
bu arada ben
Var mı senin?
Düzgün yürü.
Var mı? Deniz gözlüğün de var. Halıda var. Ya. Şeyde neydi o kızın adı? Ahmet.
Deniz patiğim falan da var.
Ha.
Evet.
Ayşem. Ayşem şimdi Ayşem 9.
Geç aşağı.
dakika olmuş. Hemen hızlıdan bulalım. Ayşem hızlıdan bulalım galiba. Hızlı.
Burada çok apartman yok halacığım. Olsa da böyle şeyde ara, ara sokaklarda.
Var. Tamam burası. Burası ara sokak bura.
Burada mesela iş yeri onun ön tarafta. Şey, buralar hep ara tarafta.
Okul var. Okul var. Ayşem orası.
Ne?
Ay orası. <laughs> Ama yok. Olmaz. Değil mi? Olmaz. Galiba videomuzun sonuna kadar böyle yürüyeceğiz.
O zaman kapat.
Sen bence kapat videoyu.
Yok. Yok, kapatmayacağım ben. Bir tane buluna kadar video devam edecek. Ayşem bizde.
Yok.
Dur.
Buralar hep dükkan halam. Buralarda olmaz.
Yok.
Evet.
Yok var. Ama dükkanın arkasında.
İşte orası da ara sokak oluyor ya.
Yok, ara sokak değil.
Parkur tek tek yürüyorum burada. Yürü anne.
Ara sokak değil ki. Tamam Ayşem buldum. Ama gerçekten gidelim oraya.
Parkur bir şey mi?
Orası bak orası. Giriş orada. Dükkanın.
Orası çok uzak.
Ayşem dur şurada hemen. Bu apartman. Ayşem dur. Ya, uf.
Halacığım yürü yürü. Arabalar geçiyor burada.
Yok. Yok kenardan gireceğiz ya.
Ama arabalar geçiyor.
Uf.
Geç yürü.
Yok kenardan araba geçmez ki.
Para gidiyor.
Ne?
Para gidiyor.
Hala. Hala. Ama kaldırımdan araba geçmez ki.
Halacığım orası kaldırım değil, yol ağzıydı. Hani arabalar sağ tarafa giriyorlar ya, orası öyle bir yoldu.
Yol ağzı mı? Tamam. Ya biz bulamadık hala. Şu anda
Sana diyorum bak buralar hep dükkan.
ya
Buralarda zil bulamazsın.
ama şu binanın girişinde
Oralarda dükkan aşkım. Oralarda hep böyle ara sokaklar.
yok görmezler, merak etme, görmezler. Ben bu işin ustasıyım.
Yok ya.
Yok ya galiba. Maşallah. Burası? Bura? Yok. Arkadaşlar galiba bulamayacağız ama video devam edecek bulana kadar. Video bulana kadar devam edecek değil mi? Dur ben bir tane buldum.
Nerede?
Şu bunun üstü var. Üstü var buranın. Ve hiç görmezler. Hiç görmezler değil mi? Çünkü binanın girişi üstten. Ayşem. Binanın girişi üstten. Ayşem. Dur. Nereye basalım ama?
Güzel, bence daha basmayalım.
Ya Ayşem 2 tane bastık. Bazıları 10 tane basıyor değil mi?
Ama
Basmayalım Allah. Videoyu kapat.
yok.
Bulduğumuz yerde açarsın.
Tamam.